Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar 14 Ağustos 20 Ağustos arası sizin bireysel planlarınızın önceliği mesleki konulara yönelik oluşacak gündemlerle başlıyorsunuz. Bu hafta kesinleşen Mars-Jüpiter kavuşumu finans konularında oluşacak gelişmeler ve fırsatları ortaya çıkaracaktır. Ödeme, alacak, kredi, miras, müşterek kazanç gibi konularda yeni planlama yapmanız gereken gündemler oluşabilir. Perşembe günü bu açının etkisiyle Satürn'ün oluşturacağı dik açı hafta genelinde maddi konularda riskli kararlar ve başlangıçlardan uzak durmanız gerektiğini gösteriyor. Özellikle yatırım keyfi, harcamalar, müşterek oluşturacağınız ortaklaşa para girişimlerinde hızlı kararlar almamaya dikkat edin. Mesleki konularda da daha çok geçmiş konulara veya yarım kalmış girişimlere yönelmeniz daha olumlu fırsatlar elde etmenizi sağlayabilir. Mars-Jüpiter kavuşumundan bahsedeyim. İletişim, ulaşım, bilginin yayılması, bankacılık, hukuksal konular, haberleşme, hava ve havacılık konularında çok hızlı gelişmeler, iletişimde anlaşmazlık ya da yeni ortaya çıkacak fikir veya düzenlemeler gibi gündemleri ortaya çıkaracaktır. Bilginin hızlı yayılması ama aynı zamanda spekülasyona açık durumlar, kazalar, fikirsel çatışmalar, rekabetin artması, yüzeysel oluşacak kararların ortaya çıkacağı gündemlerde bu konular ön plana çıkacaktır. Mars'ın İkizler Burcu'nda olması da enerjinizi ve aksiyonunuzu daha çok iletişim ve bilgi konularına yöneltmenizi sağlıyor. Bu dönemde iletişimde daha saldırgan, zihinsel olarak yoğun ve karışık etkiler altında ilerlemeye neden oluyor. İnançları daha yaptırımcı enerjiyle ortaya çıkartma, fikirsel düşünceleri dayatma, hakimiyet sağlama isteği daha çok ön planda olacak gibi görünüyor. Bu dönemde aceleci davranmamak, her alanda riskten kaçınmak, bilginin doğruluğunu araştırmak, fikirlerde saldırgan ve dayatıcı olmamak oldukça önem kazanıyor. 14 ile 20 Ağustos arası önemli olaylar. Merkür Retrosu devam ediyor. Önümüzdeki haftada devam edecek. Venüs Başak Burcu'nda bu haz ve mükemmeliyetçilik getiriyor. Aşk, sevgi ve değerlerin gezegeni Venüs 30 Ağustos'a kadar Başak transitine devam edecek. Başak'taki Venüs mükemmeli aramaya odaklıdır. İlişkilerde daha çok hizmet arzusuna yönelir. Kusursuz bir sevgi arayışına çekilir. İletişim daha çok eleştirel, meraklı araştırmaya eğilimli bir şekilde ilerler. Jüpiter-Mars kavuşumu finansal ortaklıklar, miraslar, borçlar ve derin psikolojik dönüşümlerle ilgi alanınızda kavuşum yapıyor sevgili akrepler. Sizi bu konularda büyük adımlar atmaya veya önemli kararlar almaya teşvik edecek. Ancak bu süreçte dikkatli olmanız gereken bazı zorluklar da kapıda, bunu da belirteyim. Özellikle finansal riskler ve duygusal yatırımlar konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Mars ve Jüpiter'in bu enerji patlamasına Satürn'ün kare açı yapması da romantik ilişkilerde, yaratıcı projelerde veya çocuklarınızla ilgili sorumluluklarda zorluklar ve kısıtlamalarla karşılaşabilirsiniz diyor. Bu hafta güç oyunları, finansal mücadeleler ve sosyal ilişkilerdeki karmaşalarla başa çıkmanız gerekebilir. Gizli kalmış bazı bilgiler ortaya çıkabilir veya bu dönemde derinlemesine gömülü duygusal yaralarınızı iyileştirme fırsatı gibi de olabilir bu. Küllerinizden yeniden doğmanın zamanı geldi diyelim kısaca. Hayatınızın akışı şu sıralar birer tutku seline dönüşmek üzere sevgili akrepler. İçinizde biriken enerjiyi serbest bırakma zamanı geldi. Çünkü zihninizde patlamaya hazır bir volkan var. Cesur adımlar atmak için hiç olmadığınız kadar hazırsınız. Ancak bu enerji fazlasını nasıl yönlendireceğiniz önemli. Kendinizi ifade etmek için sanatın, tutkunun ve aşkla yoğrulmuş bir yolu seçebilirsiniz. İlişkilerde ise birlikte bir sinerji oluşturmanın tam vakti. Ancak dikkat, ilişkilerinizdeki bu yoğun enerji beklenmedik sürprizlere de açık olabilir. Partnerinizle güçlerinizi birleştirin, zorlukları birlikte göğüsleyin ve birbirinizi hiç olmadığı kadar yakından tanıyın. 15-20 Ağustos arası Venüs, Jüpiter ve Satürn ile adeta bir düello sahnesine adım atıyor. Bu sevgiyle paranın kalple mantığında düğümlendiği günler, değerlerimizle yüzleşiyoruz, ilişkilerdeki pürüzler daha belirgin hale geliyor ve sağlık bile bu kozmik gerilimden nasibini alacak. Cüzdanlarınıza sıkı sıkı sarılın çünkü maddi cephede de bir fırtına kopabilir. Bugünlerde kalp mi, zihin mi galip gelecek yoksa ikisi de mi <laughs> yara alacak? Bekleyip göreceğiz. Diliyorum ki her şeyin kötü olmadığını fark edin. Yaşadığınız her şeyin size bir şeyler öğrettiğini, hataların sizi daha güçlü kıldığını, gidenlerin kalanların değerini anlamanıza yardımcı olduğunu görebilirsiniz. Unutmayın, hayatınızın kaderinin ve mutluluğun kontrolü sizin ellerinizde. Uzun zamandır dilediğiniz, gerçekleşmesini çok istediğiniz dilekleriniz varsa belki sürprizlerle birlikte ay sonuna kadar olabilir. Çünkü Venüs Başak Burcu'nda bu dönem size aşk, arkadaşlık yoluyla gelebilir.
Arkadaşlıkların aşka dönüşmesi yaşanabilir ya da arkadaşlarınızın vasıtasıyla birileriyle tanışabilirsiniz. Ya da siz arkadaşlarınıza çöp çatanlık yapabilirsiniz belki. Bu dönem çok daha sosyal olabilirsiniz. Daha keyifli vakitler geçireceksiniz. Arkadaşlarınız tarafından sevildiğinizi, sosyal olarak benimsenip kabullenildiğinizi hissedeceksiniz. Bu arada yeni sosyal gruplara ve derneklere de üye olabilirsiniz. Aşk belki buralardan gelebilir. Yalnız olan akrepler için söylüyorum. Genel olarak çevrenizin genişleyeceği bir zaman dilimindesiniz. 19'unda dolunay var. Bu dolunay sizi nasıl etkileyecek? Dolunayla ilgili daha ayrıntılı video gelecek ama kısaca bahsedeyim. 4. evinizde gerçekleşen bir dolunay. Ailenizle, özellikle annenizle ya da anne figürleriyle ilişkilerde dikkatli olmalısınız. Havada inanılmaz bir isyan ve asilik enerjisi var. Aynı zamanda dolunayın diğer açıları sebebiyle de aşk hayatınızda ya da arkadaşlık ilişkilerinizde de sorunlar olabilir. Aranızdaki maddi problemler gelişebilir. Psikolojinizin zorlandığını hissedebilirsiniz. Bu dönem genel olarak iç dünyanızda bastırdığınız ya da değersiz hissettirildiğiniz zamanların hesabını soracaksınız gibi duruyor. İkili ilişkilerinizde bu sebeple biraz ateş hattında diyebilirim. Zamanda özgürlük de görünüyor burada. Özgürleşmek için harekete geçebilirsiniz bu dolunayla birlikte. Eğer aileyle yaşıyorsanız özgürleşip ayrı bir eve çıkabilirsiniz. Ani taşınma ya da yer değişiklikleri yaşayabilirsiniz. Eviniz ya da gayrimenkullerinizle ilgili de ani kararlar vermekten kaçının ya da ikili ilişkilerinizde size duygusal tatmin ve huzur duygusu sağlamayan kişileri artık hayatınızdan çıkartın ve bu kişileri hayatınızdan göndermeye karar verebilirsiniz. Şöyle özetleyelim, ciddi kararlar arifesindesiniz. Sorunun tekrar ettiği bir ilişki içerisindeyseniz ve çözülemiyorsa mesafelenme veya ayrılık kararı almanız da görünüyor, mümkün olabilir. Ancak sorunu henüz derinlemesine irdeleyemediyseniz konuya tüm detaylarıyla bakarak ilişkinizi yeni bir formata dönüştürebilirsiniz. İşinizle ilgili de rutinlerinizde yön değişikliği veya birçok işin birikiminden kaynaklı zihin karışıklığı yaşamanız da muhtemel görünüyor. Rutin karışıklığa bağlı olarak da iş ilişkilerinizde gerginlik ve tartışmalardan uzak durun. İş alanınızda her duyduğunuza inanmadan önce konunun her yönünü araştırın. Zira yönlendirmeli söylemlere de açık olabileceksiniz. Şimdi içinizden en çok istediğiniz bir şeyi geçirin ve şu cümleyi, şu olumlamayı tekrarlayın.
Şu anda aradığım şey de beni arıyor. Bana nasıl geleceği konusunda kendimi serbest bırakıyorum ve kalbimin saf arzu ve niyetine odaklanıyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.